Seven insan uzak kalamaz. Seven insan ayrı duramaz. Seven insan kırgınlıkları ve ayrılıkları uzatamaz. Sebep olduğu gözyaşını dindirmeyenden ve kırdığı kalbin kapısına pişmanlıkla gitmeyenden sana yar olmaz. Aklında bulunsun. Seven insan uzak kalamaz. Seven insan ayrı duramaz. Seven insan kırgınlıkları ve ayrılıkları uzatamaz. Sebep olduğu gözyaşını dindirmeyenden ve kırdığı kalbin kapısına pişmanlıkla gitmeyenden sana yar olmaz. Aklında bulunsun. Seven insan uzak kalamaz. Seven insan ayrı duramaz. Seven insan kırgınlıkları ve ayrılıkları uzatamaz. Sebep olduğu gözyaşını dindirmeyenden ve kırdığı kalbin kapısına pişmanlıkla gitmeyenden sana yar olmaz. Aklında bulunsun. Seven insan uzak kalamaz. Seven insan ayrı duramaz. Seven insan kırgınlıkları ve ayrılıkları uzatamaz. Sebep olduğu gözyaşını dindirmeyenden ve kırdığı kalbin kapısına pişmanlıkla gitmeyenden sana yar olmaz.